Bu ufaklıkla 2 gündür beraberiz ve sayesinde pek çok yeni insan tanıdık. Otoparka bugüne kadar gelen en iyi araba değil, orası kesin ama muhtemelen en sosyali.
I am the king and will not be. I am the king and king king and will not. Will not, will not, will not be king and king and will not.
Ve harekete geçtiğimize göre biraz bağırmam gerekiyor arkadaşlar. Kusura bakmayın, mikrofona ne kadarını alıyor bilmiyorum ama araba da çok rafine olmadığından dolayı geri kalanını anlatırken biraz bağırmamız gerekiyor. İç mekanı anlatıyoruz, anlatmaya başlıyoruz. Araba durmuyor arkadaşlar ama neredeyse duruyor sayılırız. Çünkü zaten caddedeyiz ve en fazla yapacağımız hız muhtemelen 10 kilometre falan. Dolayısıyla içimizi dökelim, içimizi anlatalım. Yani aslında çok fazla anlatacak bir şey yok. Genelde testlerin biliyorsunuz en uzun kısmı iç mekan oluyor. Ama ve lakin burada anlatacak hem hacimsel olarak hem de özellik olarak, nitelik olarak çok fazla bir şey yok. Ne var? Burada mesela bir tane hız göstergesi var. Hız göstergesinin altında bir tane dijital ekranımız var. Kaçıncı viteste olduğunuzu görebiliyorsunuz. Saati görebiliyorsunuz ki şu anda saat yanlış. Ne kadar yakıtınız kaldığını görebiliyorsunuz. Kaçıncı viteste olduğunuzu evet görebiliyorsunuz. Yani bunları görebiliyorsunuz. Devir mesela göremiyorsunuz. Onun dışında ne var? İki tane düğme görüyorum burada. Bir tanesi dörtlü flaşör düğmesi. Bir tanesi de fan. Fan düğmesi basalım ne oluyor? Şu anda fan çalışıyor. Fan nedir? İçeriye hava veriyor. Bu. Yani fanın görevi bu. Bu arabada opsiyon olarak bir de kalorifer var. Fanımızı kapatıyoruz. Ortada bir tane kalorifer var. O da 3 tane kademesi var. Sonradan takılmış bir donanım bu. Aynı zamanda sürgülü bu camlar da sonradan takıldı. Normalde muşamba ile beraber geliyor. Fermuarla falan açıp kapatabiliyorsunuz. Ama bu oldukça gerçekten arabayı modernleştirmiş. Ondan sonra burada <laughs> bir tane şey var. Müzik sistemi var. Müzik sistemi var. Evet, radyo. Radyoya bakıyoruz. Sesi çıkıyor mu? Yani ses çıkartıyor ama eğer arabayı kullanacak olursanız bir şey duymuyorsunuz. Yani sanırım bir ses var. Bir kadın bir şeyler söylemeye çalışıyor. Yanıyorsun diyor. Aşktan bahsediyor. Kaybettiysen bırak diyor. Yani bir şeyler anlatıyor. Buradaki müzik sistemi aynı zamanda gördüğünüz üzere arkadaşlar USB. USB bağlayabiliyorsunuz bu müzik sistemini. Ki sanırım bu arabanın en modern donanımı bu USB. İki tane anahtarla açıp kapatabildiğiniz torpido gözü şeysi, gözlenemez bunlar da şunlar var. Yani bunların iki tane olması mesela güzel bir şey. Ayrıca şurada bir tane ne var? Stepne var. Evet, stepnenin burada olması da gene çok hoş, çok ilginç. Stepne olması her şeyden önce ilginç. Selam. Kapı içi gözler olarak bayağı zengin.
Bu ne demek? Hem yukarıda gözler var hem de aşağıda göz var. İkisi birden yani hiçbir şeyi elinize bırakmıyor. İlla ki buraya koyabiliyorsunuz ki kocaman kocaman da gözler zaten her şeyi oraya koyuyorsunuz. Bütün kapılar kilitli ama ayrı ayrı kilitli. Yani arkadaki kapıyı mesela açmak istiyorsanız eğer buradan öncelikle kilidini açmanız lazım ki kapı açılsın. Sonra da tabii dışarı çıkarken kilitlemeniz lazım bütün kapıları ayrı ayrı. Bu koltuk öne arkaya doğru hareket ediyor. Ayarı var ama koltuk değil zaten, daha çok sandalye. Sürüş pozisyonu oldukça yüksek. Benim de fark edeceğiniz üzere. Yani mesela 2 metre, 2 metre gerek yok. 1.91'i mesela şöyle bir de dik oturacak olursa başı tavana değebilir. Onun dışında emniyet kemerleri enteresan bir detay. Şöyle ki bunların arkadaşlar sarma durumu yok. Sarma gibi bir olayları yok. Siz kendiniz sarıyorsunuz. Yani şurada şöyle ayarı var. Böyle normalde boşta duruyor böyle. Ondan sonra siz kendi cüssenize göre, güvenlik hissiyatınıza göre bunu şuradan, şu gördüğünüz klipsten sıkıştırıyorsunuz ya da gevşetiyorsunuz. Ya çok güvenli bir his değil tabii. Burada bir tane ışık var. Işık görüyorum. Yani akşam hakikaten işe yarıyor. Güvenlik demişken kendinizin ayarladığı, sıktığı bu emniyet kemerleri haricinde herhangi güvenlik donanımı bu arabada yok. Otomobilde bir şey daha çok hoşuma gitti. O da farları. Farları, farları, farları. Yani bu arabadan ziyade hani yani bir Bajaj'dan ziyade geleneksel bir otomobilin halojen farları normalde nasıl olması gerekiyorsa bu arabaya da aşağı yukarı aynı kuvvette ampuller, farlar koymuşlar, kullanmışlar. Farlarını çok beğendim. Dönüş çapı gibi farlarını da çok çok beğendim. Arkası çok enteresan bir biçimde, yani dışarıdan baktığınızda hiç zannetmeyeceğiniz kadar geniş arkadaşlar. Dizle baş mesafesi olarak da arkası hakikaten baya baya geniş. Böyle 4 kişi çok rahat bu arabada. Bunu söylediğime ben de inanamıyorum ama gezebiliyorsunuz. Tabii rahat derken hani genişlik anlamında, yoksa başka herhangi bir açıdan pek rahat olmuyorsunuz. Bagajı önde, 20 kiloluk eşyaları koyabildiğiniz küçükçe de olsa önde bir bagajı var. Onu da gene anahtarla açıyorsunuz. Her şeyi anahtarla açıyorsunuz zaten. Depoyu da anahtarla açıyorsunuz. Motor kapağı arkada, onu da anahtarla açıyorsunuz. Bagajı da ve buradaki torpido gözlerini de anahtarla açıyorsunuz. Kapıları olduğu gibi. Kapılar için bu arada farklı bir anahtarımız var. Arkada enteresan başka bir şey daha var. Arka koltuk sırtlıkları arkadaşlar yatabiliyor. Ve sırtlıkları <laughs> yatırdığınız zaman düz bir zemin elde ediyorsunuz dermişim. Hayır, öyle bir şey yok. Yani şöyle küçük, çok dar da olsa yine eşyalarınızı koyabileceğiniz bir bölge var arka koltukların arkasında. Ama bagaj değil. Yani bagaj denemez ona. Ama yine de onları yatırabiliyor olmak, hem de iki parça halinde yatırabiliyor olmak çok güzel bir ekstra konfor. Yani aslında beklediğinizden daha iyi. Zaten arabanın 70 km yaptığını düşünecek olursak çok daha hızlı girmemeniz lazım çukurlara ama makul süratlerde, bu araba için makul süratlerde girdiğinizde aslında araba çoğu çukurda Pıt pıt diye bir şey yok tabi de güm de yok en azından veya patara kütere çatara diye bir şey yok. Eğer frensiz geçmeye çalışmaz iseniz çukurlardan, yani illaki frene basmanız lazım, illaki yavaşlamanız lazım ama normalde şehir içinde kasislerden geçerken geleneksel bir otomobil ne kadar yavaşlıyorsa ve geleneksel bir otomobil gene ne kadar o kasislerden, çukurlardan geçerken rahatsız ediyorsa bu da aşağı yukarı o kadar rahatsız ediyor. Ama hakikaten bozuk yollarda bir de mesela şu yanımdaki 5 serisi, ya bu araba bizden daha konforlu mesela. Abiler de zaten öyle bakıyorlar. Bakışlarından ben anladım. Ben senden daha konforluyum dedi bana. Ama bu arabanın toplamda baktığınızda iyi taraflarından bir tanesi konforu. Şu anda ben mesela çok fazla hoplayıp zıplıyor gibi gözükebilirim sizlere. Sahil yolunda gidiyorum. Bu normalde olmaması gereken bir şey ama bu aslında süspansiyonlardan ziyade altındaki sandalyenin sertliğinden kaynaklanıyor. Ama süspansiyonu ben beğendim. Süspansiyonları beğendim. Konfor içerisinde arabanın sessizliğini, yalıtımını falan inceleyecek olursak hiç incelememek lazım. Çünkü bu arabada öyle bir şey yok. Bağırıyorum, çağırıyorum ve rally arabası kullanıyor gibiyim şu anda. Tabii çok çok böyle 30 sene öncesinin, ne 30 sene öncesi, 130 sene öncesinin rally arabası minyatür bir yarış otomobili kullanıyor gibiyim. Hiçbir izolasyon yok arkadaşlar. Muhtemelen dışarıdaki insanlar bu arabanın motor sesini benim şu anda içeride duyduğumdan daha az duyuyorlar. Yani bu eğer yaşamak istiyorsanız sürekli, yani olayı yaşamak istiyorsanız bir yarışta bir etaba girdiğiniz zaman o etabı, oradaki bütün titreşimleri, bütün rezonansları ne kadar yaşamak istiyorsanız ve yaşıyorsanız bu arabada da aşağı yukarı aynı durum var. Yani sürekli dediğim gibi kaçla gidiyorum mesela şu anda 45 ile gidiyorum. Ve bu süratte aslında yarış yapıyor gibiyim. Her türlü titreşim, efendime söyleyeyim her türlü yankı, her şey bu araba içinde var. Olayı yaşıyorsunuz. Biraz şey gibi, geçen de bir canlı yayında da bunu anlatmıştım. Hani çok iyi bir müzik sistemi kullandığınız zaman ya da çok iyi bir kulaklığa geçtiğiniz zaman hani daha önceden duymadığım sesleri duyuyorum. Daha önceden duymadığım enstrümanları fark ediyorum, fark etmeye başladım dersiniz ya. Bu arabayı kullanırken de arkadaşlar daha önce hiç farkına varmadığınız, varlığından haberdar olmadığınız şeyleri, hisleri, ufak tefek pürüzleri, bütün bu daha önce bir haber olduğunuz her şeyi, yolla ilgili, sürüşle ilgili her şeyi <laughs> arkadaşlar bu arabada hissediyorsunuz. Yani göreceli tabii, hani hisli bir sürüş, hisli arabalar seviyorsanız iyi de eğer aradığınız şey biraz olsun, yani şu kadar olsun huzursa bu arabada yok. Mesela yavaş diyor bana ama zaten 50 ile gidiyorum. Muhtemelen buranın da hız limiti 50. Dolayısıyla ne yaparsanız yapın genelde zaten hız limitini geçmiyorsunuz. Geldik sürüş dinamiklerine. Başka ilginç, bu arabada en çok sevdiğim şeylerden bir tanesi arkadaşlar nedir biliyor musunuz? Dönüş çapı. <laughs> Araba arkadan motorlu ve arkadan itişli olduğu için önde bol bol yerleri varmış. Bir de 12 inçlik lastiklerle, jantlarla beraber araba kendi ekseni etrafında dönebiliyor neredeyse, öyle izah edeyim. Böyle fıldır fıldır Kendi çevresinde dönüyor. Dönüş çapına bayıldım. Özellikle şehir içinde. Zaten arabayı bir de her yere sokup çıkartabiliyorsunuz. Böyle normalde yarım arabalık yerlere kafadan girebiliyorsunuz Smart'larda olduğu gibi. Bir de dönüş çapıyla birleşince hakikaten bayağı kullanışlı oluyor araba. Şimdi bu araba tabii biraz yüksek olduğu için, dingil mesafesi de birazcık kısa olduğu için ve süspansiyonları da aslında hani yumuşakça olduğu için bütün bunlar bir araya geldiğinde arkadaşlar, bir de tabii iz genişliği de, iz açıklığı da çok dar. Bütün bunlar bir araya gelince ne oluyor? Ortaya nasıl bir şey çıkıyor? Takla hissiyatına çok yakın. Gazladığınız zaman, viraj <laughs> falan yaptığınız zaman takla atma hissiyatına yakın bir araba ortaya çıkıyor. Ama yani tutmuyor anlamında değil de yana salınımından ötürü, böyle hani kendinizi şöyle hissetmenizden ötürü ufak bir teknede mi diyeyim, sandalda mı diyeyim, gemide mi diyeyim artık öyle hissetmenizden ötürü çok fazla açıkçası zorlayamıyorsunuz ki zaten zorlayabileceğiniz en fazla 70 kilometre. Ama şöyle bir şey var arkadaşlar. Bu arabanın sürüş dinamikleri bakımından en iyi özelliği, en hatta yani arabanın genelinin, bütününün, her şeyinin ötesinde bir özellik frenleri. Şimdi frenler normalde mesela ben şimdi basıyorum, şehir içindeyim, durmuyor gibi, durmuyor gibi. Biraz sert ve normalden daha fazla basmanız gereken ama sonuna kadar bastığınızda, panik fren yaptığınızda güm diye duran bir freni var bu arabanın. İnanılmaz kuvvetli, bu otomobil için konuşuyorum, İnanılmaz kuvvetli ve etkili frenleri var. Aynı o da yarış otomobili gibi. Aynı orada da bu kaç kağıt diye abi soruyor. 15-16. Abiye de arabamızın fiyatını söyledikten sonra aynı rally otomobillerinde olduğu gibi onlar da böyle önce durmaz durmaz sonra güm diye basarsın ve ne kadar basarsan o kadar durur. Bu frenler de öyle. Hakikaten önce durmuyor gibi gözükmesine karşın sonuna kadar bastığınızda, ciddi bastığınızda deli gibi duruyor araba. Hatta şunu gösterebilir miyim? Bir bakayım. Şimdi dördüncü vites frene basıyorum. Gibi. Araba fark ettiği üzere frene basmakla beraber yaklaşık 20 derece arkası dışarıya açıldı. Yani çok dengeli değil. Kampanalar bazı bölgelerde sanki biraz daha ayarını fazla yapmışlar gibi, fazla kaçırmışlar gibi gözüküyor. Hepsi kampana tabii, disk falan yok ama yani çok iyi duruyor. Yeter ki siz dururken düz arabayı tutabilirsiniz. Direksiyon hissi de mesela modern çoğu otomobilden daha iyi. Niye? Çünkü hissin yok olmasını sağlayacak, daha doğrusu yok olmasına sebep olacak hemen hiçbir donanım bu direksiyonda yok. Bayağı da ağır bir direksiyon özellikle şu anda ama bir kere yola çıktıktan sonra o ağırlığı gidiyor. Direksiyon hissi güzel. Yani ele de güzel oturuyor. Ya genelde otomobili kullanmak, şöyle söyleyeyim, bayağı yüksek bir go-kart kullanmak gibi. Arabada başka mesela enteresan bir şey daha var. Şu gördüğünüz arkadaşlar tavan, dediler ki bize açılabiliyor. Ben bu tavanın nasıl açılabildiği hakkında hiçbir fikir sahibi değilim. Yani muhtemelen şuradaki vidaları gevşetmeniz gerekiyor. Ama diyorlar ki bu tavanı açabilirsiniz ve bu arabayı üstü açık bir araba gibi, yani o kadar demeyeyim de sunrooflu bir otomobil gibi kullanabiliyorsunuz. Bu da güzel bir donanım yani. Merak dolu gözler bizleri süzüyor.
Selam abi. Deposu bu arada arkadaşlar 8 litre. 8 litre hacminde oldukça geniş bir deposu var. Bu da yaklaşık olarak 30-32 liraya bu arabanın deposunu doldurabildiğiniz anlamına geliyor. Güzel bir his, güzel bir his. Bu sürgülü camlara karşın arka camlar açılmıyor arkadaşlar. Motosikletle araba karışımı bir şey. <laughs> Benzinli 220 cc. Maksimum 70 yapıyor. 15, 16, 17. Hint. Hindistan. Neyi? Bu satılıyor. Şu anda satılıyor. Geldik motora. Dediğim gibi yani sahilde gidiyoruz. Kaçla gidiyoruz? 50 ile gidiyoruz. Diğer bütün arabalar bizden daha hızlı. 220 cc'lik bir motosiklet motoru var. Motorcuğu var. Motor arkada. Motosiklet motor gerçekten. Yani araba motoru gibi değil. Devirlenmesi de öyle. Kaç devir çeviriyor bilmiyorum. Burada mesela diyor ki birinci viteste en fazla 10 yap. İkinci viteste 10-15. Üçüncü viteste 15-20 falan yap diyor. Bu tabii az yakıt tüketmek için verilen aralıklar. Hiçbir yerde devir göstergesi yok. O yüzden devri şu anda bilemiyorum. Ama hissiyat olarak bak şimdi. Az önce 10.000 çevirdim mesela. Hissiyat olarak. Oldukça karakterli. Özellikle bir motosiklet olarak bakmadığınızda, araba olarak baktığınızda hakikaten karakterli motor. Yani şu anda güzel. Sessiz ama gaza basmam gerekiyor. 35, 40, erken vites attım. 45, 50, 55, 60, 65 kilometreye ulaştık ve maksimum hızımıza yaklaşıyoruz. Dip gaz 70 olmak üzereyim derken yanımdan bir Fluence geliyor, beni tokatlıyor. Bütün hayallerimi yıkıyor zaten. Arkadaşı inip tebrik etmek istiyorum beni geçtiği için. Ki özel bir çaba sarf etmedi eminim bunun için. Yani motor böyle gürültülü bir motor, titreşimli bir motor. Kaç yakıyor? Valla çok bir hesap yapamadım ama verirken söylediklerine göre eğer şunları riayet ederseniz, böyle sürekli deli deli devirler çevirmezseniz eğer 1 litreyle arkadaşlar bu arabada 30-35 kilometre arası yol yapabiliyorsunuz. 1 litreyle bu kadar yol yapabilmek ne demek? Bu araba 100 kilometrede işte 3-4 litre civarı bir tüketime sahip demek. Ama tabii böyle sürekli devir çevirirseniz, kimi soksam kimi soksam diye etrafta gezinen arı misali bu arabayı kullanacak olursanız o kadar değil, daha fazla 5 litre falan yaklaşıyor bu tüketim. Yani motor bu. Zaten küçük motor. Dolayısıyla fazla da Anlatacak çok bir şey yok. Bu arada motor tek silindir. Onu belirtmek lazım. Geldik şanzımana. Yani şanzıman zaten kendi kendine anlatıyor. Ya şanzıman bu arabanın en keyif verici unsurlarından bir tanesi. Sequential sıralı gibi ama debriyajda basmanız gerekiyor. Yalnız debriyaja yükseltirken basmanız aslında şart değil gibi. Düşürürken kesin debriyaja basman gerekiyor da yükseltirken galiba basmana gerek yok. Evet, yükseltirken eğer hakikaten yarış arabası gibi bir tepki bekliyorsanız debriyaja basmayın. 3. Devirini tutturmanız lazım. Yani normalde debriyaja basmanız lazım eğer pürüzsüz değişimler istiyorsanız. Ama dediğim gibi yarış arabası gibi kullanmak istiyorsanız eğer devrini tutturun, debriyaja basmadan da yükseltebiliyorsunuz. Ama düşürmeler için mutlaka debriyaja basmanız lazım. Debriyaj tabii çok rahat bir şekilde değişiyor. Ya dediğim gibi sıralı bir şanzıman gibi ama biraz da manuel gibi. Biraz sarsıyor, biraz sarsıyor ama debriyaj güzel bir debriyaj pedalı mesela. Hani değiştirirken veya arabayı kaldırırken böyle çok bir stop ettirme durumu olmuyor. Debriyaj pedalını ben beğendim. Hatta ve hatta şunu da söyleyeyim. Fren pedalıyla gaz pedalı birbirine bayağı yakın. Yani neredeyse heel and toe vallahi oluyor. Vallahi bayağı çalışırsanız heel and toe bile yapabiliyorsunuz. Kaçıncı viteste kaç kilometre yapıyor? Bunu merak edecek olursanız arkadaşlar. Yani 5. viteste 70-75 kilometreye kadar çıkabildiğini ancak söyleyebilirim. Onun dışında işte ne diyor mesela, işte ikinci viteste 10-15 arası yaparsan az yakıyor diyor. Ondan sonra 5. vites 30-40 arası tavsiye ediyor. 100'ü yapmıyor. Hayır, 0-100 diye bir şey de yok zaten. Burada 100 kilometre yazıyor ama öyle bir şey yok. Ama ben isterdim yani buna böyle daha yüksek hacimli bir racing motoru takıp da oraları, o kırmızı ibreleri, kilometreleri görmek. Gerisi şöyle çekiyorsun, şöyle indiriyorsun. O zaman geri vites oluyor. Bir tane attığın zaman 0 oluyor. Selam. İnsanların günlük gün ediyorsunuz. Bu arabadaki en güzel şeylerden bir tanesi bu. Bir de yeni insanlar tanımanıza vesile oluyor. Şimdi mesela trafiğe girdik. Ben zaten testin başından beri bunu yapmak istiyordum. Birazdan muhabbetler başlar. Kaç yakıyor, vergisi ne kadar falan diye. Vites böyle yani ele de tam oturuyor. Hemen de zaten gördüğünüz üzere direksiyonun yanında olduğu için bunu kullanmak ve şu hareketi yapmak yani çok erkeksi bir hareket bu. Çok güzel. Kendinizi böyle şey hissediyorsunuz. Hani çok büyük bir iş başarıyor gibi hissediyorsunuz şunu yaparken. Bazen geçmiyor. G yanıp sönüyor falan. Ama bu muhtemelen yanlış bir şey yaptığınız için geçmiyor. Şanzıman bu. Geldik sonuca. Şimdi bu araba arkadaşlar bu haliyle ekstra donanımlarıyla <laughs> beraber 17-18 bin lira civarı bir fiyatı var. Bence fazla. Yani ben daha az olmasını isterdim. Hatta şöyle söyleyeyim. Şöyle bir 10 kağıt falan olsaydı ciddi ciddi düşünürdüm ben bu arabayı. Çünkü buralarda trafikte falan hakikaten sürekli gülüyorsunuz ve yani şey değil. Yoldan koparma diye bir olayı yok bu arabanın. Bilakis sizi sürekli kendi kendine kullandırtıyor. Şehir içinde çok güzel. Yani şehir içinde nesi güzel? Psikolojik olarak güzel. Yani ben şimdi şöyle etrafa burnumu çıkarsam, kafamı çıkarsam her yerde başka bir insanla başka bir muhabbete gireceğim. Bir sürü insan tanıdım 2 gün içerisinde bu araba bizdeyken.
Ve her kullandığımda, herkese gösterdiğimde, herkes bu arabanın direksiyonuna geçtiğinde ve vakit geçirdiğinde güldü, kahkaha attı, sırıttı. Üzgün olamıyorsunuz arabayı kullanırken. Çünkü araba buna fırsat vermiyor. Bırakmıyor, izin vermiyor yani buna. Yani bu arabayı şöyle bir 2-3 kağıt eğer ucuzlatırlarsa ki yani kalorifer falan da eğer mesela yazın kullanıyorsanız, kışın kullanmıyorsanız onu da takmanıza gerek yok. 15 kağıda da alabiliyorsunuz bu arabayı. Yani şöyle diyorum ya, 10 kağıt civarı olsa hakikaten çok güzel araba olurdu sürekli şehir içinde kullanmak ya da ne bileyim köyde falan kullanmak ya da yazlık yerlerde kullanmak için keyifli bir tercih olurdu. Ama tabii bir yandan da sürüşün kendisini, arabaların kendisini <laughs> seviyor olmanız lazım. Ama çok eğlenceli bir araba, çok keyifli bir araba. İçinde edindiğiniz tecrübe başka hiçbir şeye benzemiyor arkadaşlar. Başka hiçbir otomobille, hatta başka hiçbir makineyle muhtemelen edineceğiniz. Anca belki yarış arabası hakikaten bir ralliye falan girersiniz. Bomboş bir arabaya binersiniz. Parkurlarda koşturursunuz. Ancak o zaman böyle bir his edinebilirsiniz. Ama halka açık yollarda ancak bu araba herhalde böyle hissettirebilir. Ve bu testi beğendiyseniz <laughs> ya geleneksel şeyler yapmak istemiyorum ama tabii bu söylememiz gereken, tekrar etmemiz gereken, hatırlatmamız gereken bir şey. Testi beğendiyseniz arkadaşlar buralardaki bir yerdeki beğen düğmesine basmayı unutmayınız. Paylaşmayı bilhassa unutmayınız ve bize abone olmayı unutmayınız. Yorumlarınızı bekliyorum. Muhabbete yorumlarda devam edelim. Sevgiler arkadaşlar, saygılar. Önümüzdeki testlerde görüşmek üzere.